Bazen bir şeyleri düzeltmeye çalışmaktan yorgun düşüyor insan. Olmayanı oldurmaya, gitmek isteyeni tutmaya, kırılanı onarmaya bir noktada anlıyorsun. Bazı şeyler olmamak için var. Eskiden neden diye sorardım hep. Neden böyle oldu? Neden ben? Neden o? Neden şimdi? Şimdi sormuyorum. Çünkü cevap aramak da yorar insanı. Bazı şeylerin cevabı sessizlikte saklı. Bir gün fark ediyorsun, artık üzülmüyorsun. Sadece kabulleniyorsun. Eskisi kadar ağlamıyorsun. Çünkü gözyaşlarının da bir anlamı kalmıyor. Kırgınsın belki ama kızgın değilsin. Çünkü büyümek biraz da susmayı öğrenmek demek. Birine, bir şeye, bir zamana tutunmak yerine artık kendine tutunuyorsun ve garip şekilde o eksik hissettiğin yerlerde bir huzur büyümeye başlıyor. Kabulleniş aslında pes etmek değil. Sadece savaşmanın bir anlamı kalmadığını fark etmek. Bazen gitmek yenilgi değil. Ben elimden geleni yaptım diyebilmek. Sonra hayat devam ediyor işte. Aynı sabahlar, aynı yollar, aynı insanlar. Ama sen artık aynı değilsin. Küçük şeyleri daha çok fark ediyorsun. Bir kahve kokusu, rüzgarın sesi, birinin sıradan bir gülümsemesi. Bir şey değişmiş oluyor içeride. Adı huzur değil belki ama sessizlik gibi. Artık kimseye kanıtlamak istemiyorsun bir şeyleri. Kendini anlatmaya da çalışmıyorsun. Çünkü kimse anlamak zorunda değil. Ve sen artık anlamayanları da affediyorsun. Kabullenmek bir noktada kendine dönmek aslında. Olduğu kadar, olmadığı kader diyebilmek. Ve bunu söylerken gerçekten inanmak. Bazen hayat seni susturur ama o sessizlik kaybettiğin şeylerin değil, içinde yeniden doğan şeylerin sesidir.